Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi bitkilerimi size tanıtacağım. Ve bitkileri sulayacağız. Şimdi bakacağız. Ee, ilk bitki şundan başlayalım. Bu bitki böyle e, ne desem e, uzuyor ama ondan sonra dökülüyor. Biz buna su veriyoruz hala dökülüyor. Neyse şimdi su... Bir dakika. Anne! Hani böyle bitkileri suluyorsun ya, böyle pembe bir şey var. O nerede? Tamam. O yoksa zaten biz e, normal şeyimize sularız. Ve Oyuncak T V'de sanırım onunla böyle sıkıyorlardı. Bilmiyorum. Slime Borax. Şimdiki. Ee, neyse yok. Yani ben o kadar aramadım ama yok. O yüzden su dolduralım. Ay bu da tam bitkiyle ilgili. Şuram acıdı ya. Böyle tek oldum böyle pat diye kaldı. Neyse. Şimdiki. Ve burada benim en e, sevdiğim birinci ve ikinci ve üçüncüyü göstereceğim. Şimdi e, bundan başlayalım. Bu birinci değil. Sadece öyle diyorum. Bunu sulayalım. Sanırım biz bunu bunları iki, bir iki gündür sulamıyoruz. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. E, bu bitki uz, çok uzuyor. Hiç böyle alçalmıyor. Ama o kadar da uzamıyor. Şimdi bunu. Bu diken. Ele batar. Eh. Tamam. Yapraklarını döküldü ama neyse. Ve benim en sevdiğim bitki. Bu birinci mi ikinci mi bilmiyorum ama bu biraz özel bir bitki. Size göstermem gerek. Neden? Çünkü bu pamuktan şey yapılıyor. Pamuk, biz böyle deney yapmıştık okulda. Böyle pamuğu koyduk. Ee, böyle tohumlar ektik. Bir e, ne derler? Aha! Bir e, e, ne desem bir on on beş gün bunu yapmaya bekledik ve uzadı. Uzadı. Daha şu anda bile şöyle filizleniyor. Kuru kalmış. Tamam. Ve şimdi geldi büyük dikenimize. Küçük diken gerçek, gerçek bir diken sanırım. Acıtıyor biraz ama bu o kadar da acıtmıyor yani. Ben buna binlerce kez elimi sürttüm. O kadar da bir şey olmadı. Söyleyeyim. Bu nasıl sulayacağım bilmiyorum yani gerçekten. Şöyle, şöyle koyayım. Nasıl sulayayım ben bunu? Şöyle mi? Böyle mi? He?
Ve e, bu gerçek bitki mi? Sanırım bu gerçek bitki değil. Ama sanırım ama bence gerçek yani. Bence gerçek. Şu anda bile az önce dikene şey sürtüldü. Şu. Gözümü alamıyorum. Bunu sulayalım. Eh, suyumuz bitti. Tamam. Suyumuz bitti. Ay sallanıyor. Çok rüzgar var ya. Maalesef çok rüzgar var. Kar dedik, kar yok, rüzgar var. Sonbahar mı oldu ya? Aslında sonbahar su şeyler döküldü, yapraklar ama. Ve bunu ben çok seviyorum. Şimdi bu bitki sanırım e, ikinci ya da birinci en güzel şey. Bu böyle diyorsunuz ya. Pembe. Arkaları hepsi pembe. Biz bunu çok uzun süredir sulamıyoruz. Bir de bu çok büyük. Tabii bu bile yetmez. İkinciyi şey yapayım. Gerçekten çok büyük bir bitki. Yani çok sulamamız gerek. Zaten iki günden fazla su olmuyor. Ben her gün onu teker teker suluyorum ama artık sulamıyorum. Şimdi bir bitkilerimi kurumuş gördüm. Çok şey yaptım. Ay yapraklı dokun. Onlarla biraz ayağım sıçradı. Ve o hani ben bence şey gerçek değil dedim ya. İşte bence gerçek ama sanırım gerçek değil. Onun ikincisi. Şu şöyle yapraksız gibi. Şurası mor. Çok güzel. Eh. Tamam. E, suladık. Buradan koyalım. Arkadaşlar çok güzel bence. Suladık. Bence güzel oldu. Bu. Aa, bir tane bitki unutmuşuz arkadaşlar. Son. Bir tane.
Şu böyle hiç kimse gülümsemiyor. Bu kıpırdamıyor da. Böyle altta duruyor. Yuvasında duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Hep bunu biz unutuyoruz sulamayı. Şimdi bu büyük değil, iki bardak. Diğerine iki, iki buçuk bardak koyduk. Çünkü şunu hepsi yetmezdi. Su boş boşuna olmasın diye onu koyduk. Tamam. Ya bence bu kadar yeter böyle yaptığımızda. Çünkü gerçekten bir korktum. Böyle bir koydum, şey gibi geldi. Böyle yeter gibi geldi bence. Bence de yeter. Evet arkadaşlar. Çıkartalım. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Bu tarz videolar yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, mutlaka yorum yazmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.